Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün takvimler dokuz Ocak Pazar gününü gösteriyor. İnşallah sizlere bugün içerisinde üç tane video çekmeye çalışacağım. Böylece önümüzdeki üç hafta boyunca kanalım boş kalmayacak, içim rahat olacak. Şimdi bu videolardan ilki olan Wet n Wild ürünleri deniyorum videosuna geçebiliriz. İyi seyirler. Makyaja tabii ki de makyaj bazıyla başlayacağız. Bu videoda favori ürünlerim adlı videomda da kullandığım Wet n Wild'ın bu e, okuyacağım. Impossible. Impossible diye okunduğunu <laughs> düşündüğüm bu bazını kullanacağız. Kesinlikle C iki seviye İngilizcem var. Bu bazdan videomda bahsetmiştim ama o videoyu izlemeyenler için şöyle tekrardan bahsedeyim. Yapısında silikon yok. Kesinlikle belirli bir gözenek yok etme, hani e, gözenek belli etmeme özelliği var ve makyajı uzun bir süre sabit tutuyor. Konuşurken aynı zamanda ürünü uygulayayım. Gerçekten bayılarak kullandığım en yani yaklaşık bir dört tane makyaj bazım var. Çoğu Beaulis'in ama en sevdiğim makyaj bazım kesinlikle Wet n Wild'ın bu bazı. Evet, bazı uyguladım. Bazla ilgili son bir şey daha söyleyeceğim. Benim e, bu fondötenle ilgili en büyük şikayetim bir, bu yanağımdaki gözeneklerin belli olması. İki, bu burun kenarlarının fondötenle pütür pütür durur çoğu insanda. Onu böyle iyi nemlendirme ve iyi bir bazla yok edebilirsiniz. Kesinlikle bu baz bunu yapıyor. O yüzden bu bazı çok beğeniyorum. Diğer bazlarda kullandığım, beraber kullandığımız bazlar da oldu. Bunu göremedim ama bu bazda kesinlikle görüyorum. Şans verilebilir eğer siz de bu durumdan şikayetçiyseniz. Şimdi Wet n Wild'ın fondötenini uygulayacağız tabii ki de. Ben bu yine bunu favori ürünlerim adlı videoda göstermiştim. Bendeki numarasını okuyabilir miyim? Soft Ivory. Okudum bence. Okudum. Ee, yorumlara yazarım anlamayanlar için. Ay, aplikatörü yüzüme sürdüm. Niye böyle bir şey yaptım? Neyse, ben fondöteni uyguluyorum. Evet, fondöteni uyguladım. Şimdi videonun bu anına kadar, yani makyaj bezi ve fondöteni daha önce kullandığım ürünlerden ama şu andan itibaren hiç kullanmadığım Wet n Wild ürünlerini kullanacağız. O yüzden bir tık heyecanlıyım. Bakalım güzel ürünler mi çıkacak yoksa hayal kırıklığı mı yaşayacağız, deneyerek göreceğiz. Şimdi sırada Wet n Wild'ın bu çok çok övülen meşhur kapatıcısı var. Bunu uygulayacağız. Evet, şöyle kapatıcıyı yakından göstereyim. Daha iki gün önce aldım. Yazıları soyulmuş. Ona bir anlam veremedim. Bunlar falan soyulmuş. Neyse, bendeki numarası, ben bu videoda bir gaza geldim. Bir İngilizcemi coşturuyorum. Light Ivory. Ee, doğru okuyorum. Aksini lütfen söyleyip kalbimi kırmayınız. Şöyle uygulayalım. İlk defa uygulayacağım. Evet, ürünü uyguladım. Şöyle çok yani kapattığını düşünmüyorum. En azından belki ışıktan veya açıdan böyledir ama yani Beaulis'in kapatıcısı şu an benim gözüme daha daha iyi geldi. Yine Beaulis övmeye başladım. Hayır, bu videoda Beaulis övmeyeceğim ama şimdi görünen köyde kılavuz istemiyor.
Normal ışıkta bakacağım ama şu an için beğenmedim ve bir tık sanki çizgilere dolma yapacakmış hissi verdi. Ama pudra uygulamayacağım. Bakalım çizgilere dolma yapacak mı gün içerisinde, yorumlarda size belirtirim. Şimdi göz makyajına geçelim. Far paleti olarak bu far paletini kullanacağız. Ee, arkadaşımdan ödünç aldığım video için bu far paleti. İçerisinde çok güzel, özellikle şu renge bayıldım. Tüm renkleri size gözümde göstereceğim ama sanırım final makyajını o renkte yapacağım. Çünkü çok güzel gözüküyor. Şimdi hızlıca hemen far paletindeki farları uygulamaya geçelim. Evet, iki farla karşınızdayım. Şöyle sol gözüme bu üsttekini, sağ gözüme de bu alttaki büyük olanları süreyim dedim. Fırçayla uygulama yaptım, parmağımla değil. Gayet pigmentli buldum bu arada farları. Fırçayla uygulamama rağmen normalde biliyorsunuz Beaulis far paletlerini tanıtacağım zaman pigmentlerini fırçayla yetersiz bulduğum için parmağımla uyguluyorum. Tam pigmentini görün diye. Bu sefer fırçayla uyguladım ve bu iki renk için pigmentlerini beğendim. Şöyle renklerini de gösterdim size, yakından gelip tekrar göstereyim. Evet, şimdi hızlıca başka iki renk kombinasyonuna geçelim. Evet, başka bir iki farla karşınızdayım. Şöyle göstereyim. Sol gözümde bu gördüğünüz renk. Sağ gözümde ise altındaki bu renk var. Gerçekten şöyle yakından göstereyim sizlere. Gerçekten şu ana kadar kullandığımız dört farda fırçayla kullanmama rağmen altını çizeyim. Çok iyi pigment verdi. Bu, bu farları parmağınızla, hatta fırçayı ıslatıp uyguladığınızda çok çok daha yüksek pigmentler alabilirsiniz. Far paleti şu an çok iyi gidiyor. Şimdi başka iki renge geçelim. Evet, iki farklı renkte daha karşınızdayım. Sol taraftaki gözümde şu gördüğünüz koyu kahverengi. Sağ taraftaki gözümde ise bu gördüğünüz tatlı pembiş renk var. Yani pembe olup olmadığına emin olamadım. Sarı ışık vurduğu için bazen renkler çok farklı olabiliyor. Özellikle kahverengi ve gri çok karışıyor. Neyse, bu iki rengi de çok beğendim. Özellikle bu şu an kamerada çok belli olmayabilir ama aynaya baktığınızda gerçekten o çok tatlı pembeliği görebiliyorsunuz. Şimdi diğer iki rengi, bu sefer ışıltılı iki rengi uygulamaya, uygulamaya geçelim. Ve son ikili kombinasyonlarımız olan renkleri uyguladım. Ee, sol gözümde şu gördüğünüz ışıltılı renk var. Şöyle şuradan çok güzel yansıyor ışıltısı. Buradan göstereceğim farı. Yakından belli olmuyor çünkü. Sağ gözümde ise şu ışıltılı renk var. Ama bu ışıltılı renk hiç ışıltılı renk gibi durmuyor. Yani ayna karşısında da öyle. Bir tuhaf, üstelik rengi çok güzel duruyor far paletinde. Üzüldüm şu an. Şu ana kadar ki çok fazla şu an dedim. Tek pigmentini olduğu gibi yansıtmayan renk bu renkti. Şimdi son olarak şu muhteşem rengi uygulayaraktan far paletini kullanmayı bitiriyoruz. Bu renk elimizde yok maalesef. Evet, son far rengimizi de uyguladım. En çok merak ettiğim, en büyük, nasıl desem, hayal kırıklığına uğradığım oldu. Hani şu an gözümdeki rengiyle kötü değil ama buradakiyle alakası yok. Bu bir. İkincisi, far bir türlü dağıtılmak bilmedi arkadaşlar. Hani belki fırçam pistir diye üç farklı karıştırma fırçasıyla falan dağıtmaya çalıştım ama Yok yani böyle çok saçma bir renk, çok saçma bir hal. Bakın fırçayı ilk dokundurduğum yerin rengiyle bu sonradan fırçayı dağıttırdığım yerin rengi bir değil. Çok salak saçma şeyler yaşandı burada. Benim halimi görmeniz lazımdı. Tam bir komediydi ama böyle oldu. Far paletiyle ilgili uygulamamız bitti. Çok tozutma, hafif, çok hafif bir tozutması var ama hani far paleti bırakın da olsun diyerekten far paletiyle ilgili yorumumu bitiriyorum ve şimdi sıra eyeliner'da. Evet, şöyle bir eyeliner'ımız var, minicik, ucu da minicik. Hemen hızlıca yağ hak diyerekten uygulamaya geçiyorum. Uygulamayacağım bir eyeliner daha uygulayacağım. Evet, eyeliner de uyguladım. Bence güzel uyguladım arkadaşlar. Hakkımı yemeyin. En azından gelişme var. Şöyle hemen göstereyim. Öncelikle beğenmedim. Neden beğenmedim? Çünkü şöyle hemen kıyaslayacağım. Yine bir övme merasimime hoş geldiniz. Şimdi fırçaların boyutu ve şek boyutu ve şekli ikisi neredeyse aynı şeyi kastediyorum ama neyse. Ee, ikisinin arasındaki farka bakın. Şöyle çenemde göstereyim size. Bunda çekmek çok zor. Çünkü ince eyeliner çekmek çok zor. Yani ben incecik bir tane eyeliner çekemedim. Baktım olmadı. Bir tık daha kalınlaştırmak zorunda kaldım. Özellikle bu göz kapağının üstüne ince bir şey çekemezsiniz. Yani çok zor. Ancak kalemi şöyle tutup çekmeniz lazım. O yüzden bunu beğenmedim. Fırçası çok kısa olduğu için. İkincisi siyahlığını da çok beğenmedim. Çok böyle kapağı attı. Korktum. Evet, e, Beaulis kadar siyah bir görüntü elde edemedik. O yüzden eyeliner'ı beğenmedim. Yani para verip almam Beaulis varken. O yüzden şimdi sıra e, kontür paletine geçelim. Evet, kontür paletine geçelim. Evet, tabii ki de kontür uygulamasına geçmiyoruz. Biriniz de çıkıp demiyor ki maskara uygulamayı unuttun. Şöyle maskaralar arasındaki farkı bilmiyordum. Bana bunun ambalajı çok güzeldi, pembe pembe. Ben de dedim ki bunu alayım madem. Şöyle ilk defa sizlerle birlikte kullanacağım. Şöyle çıkartayım. Ha, hiç böyle fırça kullanmamıştım. Deneme fırsatım olacak. Şöyle e, su damlasına benzer bir şekilde burası geniş, burası ince bir maskara ucumuz var. Adı da Max Volume Maskara. Bunu uygulayacağız sizlerle birlikte. Hemen uygulayıp geliyorum. Evet, ürünü uyguladım. Şöyle hemen yakına gelip gösteriyorum size. Bu taraftaki gözümde kirpik kıvırcısı yok. Bu taraftakisinde, bu taraftakinde ise var. Kirpiklerim gereksiz düz olduğu için bir tarafa kirpik kıvırcısı uygulayıp sürüyorum her zaman. Görün diyerekten. Şimdi kontür paletine geçebiliriz artık. Bu arada maskara ile ilgili fırçasını zaten gördüğünüz zaman arka kameradan tekrar köşeye çeker koyarım. Bir de çok çabuk kuruyor. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Kişiden kişiye göre değişir diyorum. Etrafa buluştuğunda çabuk kuruması kötü bir şey olabilir. Şimdi kontür paletine geçiyoruz. Evet, elimizde şöyle bir kontür paleti var.
Şöyle arkada nasıl hani uygulama önerisi var daha doğrusu nasıl uygulanırdansa. Herkes aynı kontür yapmak zorunda diye bir şey yok. Çünkü şöyle biliyorsunuz ki Wet n Wild'in bronzerları meşhur ama ben gittiğimde full simli olan bronzerlar vardı. Ben dedim ki simli bronzer hani böyle çok kafama yatmadı. Hatta Beaulis'in yaz koleksiyonundaki bronzerlar simli olduğu için çok tutmamıştı. O yüzden ben de bu kontür paletini gördüm ve kontür paletinin daha mantıklı olduğuna karar verdim. O yüzden şimdi bunu uygulayacağız. Şöyle düşündüm. Arkadaki resimdeki gibi uygularsam belki hiç makyaj yapmamış biri başlamak için bunu alır diyerekten aynısını yapmaya çalıştım. Burun kontürü hariç. Ee, burun kontürü yapmayı henüz beceremiyorum çünkü tam olarak üzerinde çalıştığım şey. Şöyle uyguladım. Şimdi hemen fırçayla dağıtacağım. Evet, ürünü uyguladım. Şöyle çabuk dağıldı ve renk tonunu beğendim. Ben de çok sırıtmadı. Geçen videomda söylemiştim, beyaz tenli olduğum için açık kahve kontürler, bronzerlar kullanmaya çalışıyorum diyerekten. Şimdi elimde bir highlighter var. Ama bu highlighter bana koyu gelecek. Yani buna adım kadar eminim. O yüzden şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Ben bunu bir yüzüme uygulayacağım. Ve bunu size göstereceğim. Ama yüzümde koyu kalacağını bildiğim için büyük ihtimalle silip kontür paletinin kendi highlighter'ını kullanacağız. Aslında bu çok da bir highlighter'a benzemiyor ama onu deneyeceğiz. Şimdi geçelim şöyle likit highlighter'ımıza. Evet, highlighter bu şekilde. Kapatıcı aplikatörü var. İlginçmiş aslında. Şöyle hemen uygulayalım. Koyu gelmezse bununla kalırız. Nedense çok pigmentliymiş gibi geldi. O yüzden korktum. Şöyle elimde bir de Wet n Wild'ın böyle bir highlighter fırçası var. Bununla uygulayacağım. Hani fırçayı da görmüş oluruz sizlerle birlikte. Evet, ürünü uyguladım. Şöyle yansımasını görüyorsunuz zaten. Tabii ki bende çok koyu kaldı. Söyledim zaten koyu kalacağını. Bir de çok dağılmadı. Likit formundan mıdır nedir bilemem. Ama yani çok böyle cildimle bütünleşmedi sanki. İlerleyen vakitlerde ne olur bilmiyorum. Silmeyeceğim, kalsın ama yine de bu highlighter'ı bu tarafımıza uygulayacağız. Yani illa aynı şeyi uygulayacak, uygulamak zorundayız diye bir kaide yok. O yüzden bunu da göstermiş olayım. Çünkü kontür paletini bir tek kontür için almazsınız, gidersiniz bronzer alırsınız mantıken. O yüzden şimdi bu kısmı uygulayacağım. Evet, bana sonradan denk geldi. Ürünü uyguladım. Şöyle bu bir hani highlighter highlighter değil, yani böyle sürüp de uygulayacağınız bir highlighter değil. Sadece yüze aydınlık vermek için konulmuş bir kontür paleti. Ben de bekliyorum ki hani böyle bunun gibi böyle tek çizgi halinde uygulayalım. Ee, cahilliğime verin arkadaşlar. Şöyle ürünü uyguladım. Çok güzel bir beyazlık bıraktı. Daha aydınlık bir görünüm sağladı. O yüzden ürünü, kontür paletini beğendim. Highlighter'da ayıp olmasın diye şöyle bir çizgiyle bırakalım. Bir tarafımız ışıl ışıl, bir tarafımız düz kalmasın. Kötü bir görüntü elde etmeyelim. Evet, şöyle bir şey fark ettim highlighter'ı tam uygulamayı bitirdiğim sırada. Ben bugün çok konuşuyorum ve çok sürekli bir şeyleri unutuyorum. Bu video çok saçma sapan haller almaya başladı. Ama allık uygulamayı unuttuğumu fark ettim.
Şöyle çok muhteşem bir renk olan, çok muhteşem ama bir allık var elimde. Bunu uygulayacağız sizlerle birlikte. Sabırsızlanıyorum uygulamak için. Adını okuyamayacağım galiba. O yüzden yorumlara yazarım ürünlerin renklerini. Şimdi allığı uygulayalım. Evet, allık olay arkadaşlar. Şu pigmente bakın. Bir fırçayla dağıttım. Şimdi başka temiz bir fırçayla daha dağıtacağım. Aşırı kalıp gibi durdu çünkü toz formatında bir allık olmasına rağmen dağıtmaya çalışıyorum. Dağılmıyor. Asla dağılmak istemiyor. Fırça gözüme giriyor. Ee, bu videodan sağ çıkacağım inşallah. Ümit ediyorum. Şöyle allığın rengi çok iyi ama lütfen dikkatli kullanalım. Arttır arttıra gidelim. Yani alacaksanız arkadaşlar. Bayağı pigmentli bir allık. Allığın renginin tonu mükemmel ama yani kesinlikle severek kullanılacak bir allık listesine eklendi. Şimdi kaş sabitleyiciye geçelim. Şöyle bir kaş sabitleyicimiz var. Hemen kullanalım. Evet, şöyle ürünü uyguladım. Kaşlarımı güzel bir şekilde yukarı taradım. Biraz e, ıslak ve yapışkan bir his bıraktı. Çok hafif minnacık bir beyazlık var ama çok e, göze batacak kadar değil. Ne kadar sabit tuttuğunu gün içerisinde göreceğiz. Şimdi şöyle bir kaş kalemim var. Kaş kitini alacaktım ama kaş kiti maalesef yoktu gratiste. Ben de dedim ki böyle bir kaş kalemi alalım. Hani bir de böyle bir şey deneyelim. Başka bir markanın da kaş kitini deneriz diye düşünerekten bunu aldım. Şimdi uygulayalım. Evet, ürünü uyguladım. Ürünün rengi kaşıma gerçekten tam oldu. Bakalım bunun rengini okuyabilecek miyim? Ee, rengi yazmıyor. Yani dark brown yazıyor. Mantıklı çünkü kahverengi. Şöyle fırçasını çok sert buldum. Bir tık canımı acıttı. Ama kalemin kalem kısmındaki renk çok iyi. Yani tak diye çizdiğinizde direkt bir renk veriyor ortaya. Ürünü beğendim ama pratik değil. Mesela kaş maskarasını daha pratik buluyorum. Yani tak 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 diye tarıyorsunuz. Hem şekillendirmiş hem de kaşı boyamış oluyorsunuz. Bu biraz daha hani kaşlarımı doldurduğumu belli olacak kalem formasında olduğu için doğal durmuyor. Ama ürünü beğendim. Fiyatı on dört liraydı ben aldığımda. Şu an belki zamlanmıştır ama hani uygun fiyatlı olaraktan güzel bir alternatif. Şimdi sanırım sona geldik. O yüzden rujumuzu uygulayacağız. Ruj uygulamaya geçelim. Ruj olarak elimde Wet n Wild'ın şöyle bir ruju var. Şöyle açamadım bir türlü. Bu şekilde. Rengi çok güzel. Allığın rengine çok benziyor. O yüzden bu makyaja tam gidecek diye düşünüyorum. Çünkü allık bayağı biraz azalttık ama baskın duruyor. Şöyle hemen uygulayayım. Ve son ürünümüzü de uyguladım. Şöyle ruju görüyorsunuz. Yumuşacık bir yapısı var. Yapısına bayıldım. Rengi ise aşırı doğal duruyor. Hani sürmemişim gibi bir renk verdi dudağıma. Aşırı iyi. Şöyle hemen yakından göstereyim.
Rengine bayıldım rujun. Kesinlikle ve kesinlikle yani makyaj çantası olması gereken tonlar olduğunu düşünüyorum bu renklerin. Yapısı inanılmazdı. Henüz böyle bir çizgilere dolma falan yapmadı dudağımda. Bunu da sevdim. O gün içerisinde ne olduğunu yine yorumlarda belirteceğim sizlerle birlikte. Ruja bayıldım. Onda on aldı benden. Ve bir videonun daha sonuna geldik sizlerle birlikte. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videoda zaten yanlış hatırlamıyorsam bir tek kapatıcıyı ve e, eyeliner'ı beğenmedim diye hatırlıyorum. Bir de far paletinin birkaç rengi beğenmemiştim diye hatırlıyorum. Onun dışında da makyaj bazı özellikle başta olmak üzere makyaj bazı fondöten ve ruja kesinlikle bir şans verebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu kadar da video ile ilgili ve ürünlerle ilgili yorumlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.